Selam şehrimin değerli sakinleri, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Beni soruyorsanız bugün keyfim oldukça yerinde. Başlıktan da anlayabileceğiniz üzere bugünkü konumuz Alizade ve Lvbel C beşin çıkardığı şarkıyla alakalı olacak. Zaten biliyorsunuz Alizade her şarkı çıkardığında sanki bunun üstüne detaylıca konuşmamız gerekirmiş gibi tepkiler veriyoruz. Aslında hiç gerek yok ama maalesef ki ülke gündemi böyle işliyor. Bunların yanı sıra da konuşmamıza değinmemiz gereken bazı konular olduğunu düşünüyorum. O yüzden siz arkanıza yaslanın, çayınızı demleyin ve gelin beni videonun sonuna kadar bir izleyin. Şimdi öncelikle size kalkıp da Alizade ile Lvbel C beşi uzun uzun anlatmama gerek olmadığını düşünüyorum. Zaten bu şarkıcıların en az bir tane şarkısının geçmişe illaki denk gelmişsinizdir. Genellikle de insanların sonu ya burası şaka koyayım demesiyle bitiyor. Ya şimdi burada da kalkıp da moronlar gibi abi popüler kültür çok kötü, popüler kültür şöyle böyle deyip laf atmayacağım. Çünkü çok da karşı olan birisi değilim. Ama Alizade ve Lvbel C beş için üzgünüm, aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü bütün şarkıları bok gibi. Bu en azından benim kendi şahsi fikrim. Bunun böyle olmasının sebeplerinden birisi de ülkemize değer verilen bir konuyu çok fazla aldırış etmemeleri. Lirikler, yani şarkı içerisinde kullanılan sözler, manalar, derinlikler veya olmayan derinlikler. Şimdi baktığınız zaman niye böyle diyoruz? Abi şarkıdan bir klip gelsin hemen anlayalım.
İstanbul, Avrupa, beş kız var, hepsi de yan yana.
En sevdiğim kahve Alizade. Pişirdim erkekleri tencerede. Namusumu unuttum mahallede. Paralarla götümü siliyorum, ben zenginim.
E şarkının sözleri çok iyi değil mi? Erkekleri pişirdim tencerede, namusumu unuttum mahallede. Tümü parayla siliyorum çünkü çok zenginim. Zaten Lvbel C beşe değinmeme bile gerek yok yani. Oh yine yapıyoruz işler şöyle de böyle de diye konuşan bir adamdan bahsediyoruz günün sonunda. Şimdi şarkı neden bu denli eleştiriliyor derseniz çünkü sözleri de bok gibi. Hani ben kimsenin namus bekçisi değilim. Oralara çok fazla takılmayacağım. Benim daha çok takılacağım bir konu çok zenginim o yüzden parayla siliyorum demek. İşte bu tarz sonradan görme insanlar ünlü olunca ve özellikle bu tarz müzikler yapınca üzgünüm böyle şaheserler çıkarıyor karşımıza. Hani klibe de değinmeyeceğim bu arada. Klip gerçekten dünya üzerinde gördüğüm en varoşça klip olabilir. Bir de yorumlarda şey yazmışlar. <laughs> Eğer rahatsız olmayacaksanız eteğimi çıkarabilir miyim? Alizade Ertaş. Şimdi bir üstadla dalga geçmek olmaz ama gerçekten çok komik bir yorum. Bu yorumu da anlayabiliyorum çünkü videoya baktığınız zaman hani Alizade gerçekten bildiğiniz çırılçıplak çekmiş. Bak bunda da herhangi bir sorunum yok. Ben kadınların açık giyinmesine falan da karşı bir insan değilim. Hatta aksine bunu görmek de beni mutlu eder, ne yalan söyleyeyim. Ama günün sonuna baktığımız zaman bu tarz klipler ya da bu tarz şarkılar için belli başlı giyimler olması lazım. Mesela Twitter'da da bunun için gidip Ice Spice'e örnek vermişler. Abi bu klibe bakın, şu klibe bakın diye. Ya karşılaştırdığınız birisi Ice Spice, kadının bir sürü ödülü var, global birisi. Tamam mı bak, global birisi. Bu kadının bir tane klibi için binlerce dolar harcanıyor. Marka giyimcileri var. Bunların klipçilerinin farklı farklı senaristleri var ya. Ya bana kafayı yedirmeyin, bu kadının bir klibi için insanlar oturup kaç gün uykusuz çalışıyor. Adam gelmiş diyor ki Alizade. Ya Alizade ile Ice Spice'ı nasıl karşılaştırdın? Evet, şimdi rage'im bittiyse anlatmaya devam ediyorum. Şimdi bir kere zaten Amerikan kültürü çok fazla örnek alınması gereken bir kültür değil. Keza bunu birçok Amerikalı da zaten kabul ediyor ve buna göre izliyor. Özellikle hani Ice Spice gibi birinin şu an Amerika'da en çok konuşulan on şarkıcı arasına bile girmediğini düşünürsek, Türkiye kıyasladığımızda evet Alizade Türkiye'de en çok konuşulan sanatçı. Yani aradaki farkı buradan anlayabiliyorsunuz. Yani en basitinden şu an Amerika'da mesela Sabrina milyonlar tarafından konuşuluyor ve Ice Spice onun yanında bayağı bildiğiniz küçücük kalıyor. Peki Türkiye'ye baktığımız zaman ne oluyor? Alizade. Her yerde Alizade ya. Yaptığı yorumlar, konuşmaları, giyimi, kuşamı tamam. Bu kadın bir yerden sonra çok zeki çünkü gündeme nasıl geleceğini ve gündemde nasıl duracağını çok iyi biliyor. Ama aynı anda çok büyük bir aptal olduğunu düşünüyorum. Neden? Bu kadın daha önce ülkeden demiş. Bir de üstüne böyle bir klip çekiyor. Hani olabilecek şeyleri az buz tahammül ve takip etmesi lazım. Ve evet, bu şarkıya bir inceleme başlatılmış. Zaten az buz tahmin etmeye gerek yok. Zaten biliyorsunuz ki Alizade'den kaynaklı. Şimdi döndüğümüz zaman insanlar diyebilir ki işte devlet bunu yasaklıyor diye susacak diye susmasın, sanatta sansür olmasın, şöyle böyle. Arkadaşlar raplerde, özellikle protest raplerde hani insanlar direkt devlete karşı ya da bir olaya karşı konuşuyor, rap yapıyor. İşte savaşa karşı, hayvan karşı, kadınların değersizleştirilmesine karşı rap yapan insanlar ceza aldığı zaman evet susmadan devam edip bunu sonuna kadar savunabilmeliler. Örnek veriyorum, Şanışer'in zamanla yaptığı Susamam parçası gerçekten benim çok beğendiğim bir parçadır mesela. Bu insanlar tabii ki cezalara rağmen konuşacak, savaşını sürdürecek ama peki Alizade ne yapacak? Hayır, daha çok açmak istiyorum ne olur mu yapacak? Abi aradaki farkı lütfen bir anlayın. Her ülkede, her şekilde, her sanatçı eleştirilebilmeli. Mesela Ice Spice'tan yine örnek vereyim. Hani diyorlar ya Ice Spice, Ice Spice, Alizade yerli Ice Spice. Ya birisi şu an Amerika'da çıkıp Ice Spice'ın giyimini kuşamına laf etse tamam bu senin fikrindir derler. Ama Türkiye'ye geldiği zaman kadın düşmanı deniyor, o deniyor, bu deniyor ki halbuki bunun alakası bile yok. Bir de özellikle cinsiyetçilik rollerini Alizade çok fazla değiniyor. Mesela şarkıdaki sözlerden birisi.
Erkekleri tencerede.
Ve bu kadın sürekli böyle erkekler şöyle, erkekler böyle, erkekler şöyle, erkekler böyle. Hatta bir ara bir tane açıklama yapmıştı. Yok kadınların giyimine karışılamaz, erkekler gitsin çocuklarını önce eğitsin falan diye. Burada bu yorum gerçekten esasına baktığınız zaman doğru. Bir kadının giyimine asla karışılamaz ve bir erkeğin de bu konularda eğitim alması gerekiyor. Ben de aynı fikirdeyim. Ama bunu diyen kadın dehayla takipleşiyordu. Yani az buz buradan anlamamız gerekiyor bazı şeyleri. Hatta bunu Twitter'da bayağı bir gündem yapmıştık. Benim de bu konuyla alakalı bir paylaşımım vardı. Ondan sonra silmişti. Alizade seven büyük bir kitlenin büyük bir kısmı kadınlardan oluşuyor ve bu kadınların olan kısmı da gerçekten çok toksik. Kadınlar şöyle, kadınlar yüksek, kadınlar böyle. Hani buna Slay Queen tarzı bir şeyler diyemem ama hani gerçekten kadınları üstün gören ve erkekler şöyle, erkekler böyle diyen büyük bir kadın kitlesi takipçisi var. Zaten Alizade de bunlar üzerinden geçinebiliyor. Ama üzgünüm ki Alizade'nin ben ne kadınların ne erkeklerin zevresi olduğunu zannetmiyorum. Kadın çıkıyor, ben Türk halkını nasıl kandırırım, nasıl sosyal medyada daha popüler olurum, nasıl işler yaparım diye düşünüyor ve böyle şarkılar yapıyor. Yoksa zevresiz umursadığı falan yok. Tantunilerim, aşklarım, şöylelerim böyle. Ben bir tane klip gelsin de bir konuşalım.
Tantuniler herkese home night. Yeni şarkım Tantuni'yi dinlemekinde, yapmakında, olmakındasınızdır umarım.
Ya şunu Alizade değil de başka bir kadın yapsa onu da linçlerlerdi ama yok abi, erkekler şöyle erkekler böyle. Ya bunları yapıp yapıp toplumda cinsiyetçi roller oluşturduktan sonra kadın ve erkek eşitliği diye savunamazsınız ya da böyle gezemezsiniz. Çünkü bir kere bu kadın zaten kadınla erkekleri eşit görmüyor ve bir cinsiyetçiliğini şarkılarına yansıtıyor. Ve biz bunu eleştirdiğimiz zaman, özellikle bir erkek eleştirdiği zaman cinsiyetçi oluyor. Yani gerçekten çok rezil rüsvalık bir durum. Bir de bu şarkıda gözüme çarpan şeylerden birisi daha YouTube'da bir nokta dört milyon olmuşken Spotify'da bir nokta bir milyonu geçmesi. Yani bilemiyorum artık bunda bot var mıdır yok mudur ama bana bu istatistikler ne yalan söyleyeyim çok garip geldi. Çünkü bu şarkı böyle oturup sürekli dinlenecek bir şey değil ki, üstüne çok yeni çıktı. Hani Alizade'de baktığınız zaman öyle mühim müşim bir şarkıcı değil. Sadece sosyal medyada çok fazla konuşuluyor. Hani bir de eklendiği playlistlere falan baktığımız zaman evet Spotify sanki birazcık Alizade fazla seviyormuş gibime geldi. Bence bunun altından yakın zamanda bir şeyler çıkacak. Siz o yüzden beklemede kalın diyorum şimdilik. Neyse bir de bir yandan lvbel C beşe değinirsek artık yani şu yaptığı şarkılarda birazcık geri vites atması gerekiyor. Hadi burada isim vermeyeyim. Herhangi birinin başını derde sokmayayım ama bu tarz şarkıcılardan birisi diyeyim. Yeni bir şarkı çıkardığı zaman eleştiri kanallarına kadar teklif getirmişti. Şarkımı eleştirin, şöyle para vereyim, böyle para vereyim falan diye. Bildiğim kadarıyla da bunu kimse kabul etmedi. Ama artık şarkıcılar üzgünüm gerçekten iyi bir şarkı yapma kaidesi taşımıyor. Hani yapayım izlensin, bir de P R'ını nasıl yaparız? Bu sayede de Türkçe rap dediğiniz rap günümüzde laşmış durumda. Peki bunu nasıl düzeltiriz? Türkçe rap'i, Türkçe müziği nasıl düzeltiriz diyorsanız Türkçe müzik dinlemeyerek düzeltebilirsiniz. Hani günün sonuna baktığımız zaman da bu işler sadece botlarla olacak işler değil. İzleyen bir kitle de illaki var. İşte bunun bir şekilde önüne engel olmamız gerekiyor. Çünkü baktığımız zaman yok Amerika'da şöyle Amerika'da böyle deyip kıyasladıkları rap'e bakıyoruz. Flow akıyor, rhyme akıyor, klip akıyor, lirikler akıyor. Türkiye'ye geliyoruz. Ya abi hayır, bunu nasıl kıyaslayabilirsin ya? Bak bir kere Amerikan kültürü çok bir kültüre sahip. Bunu ben de kabul ediyorum. Ama Türkiye'de kıyasladıkları kültürle Amerika'daki çok ayrı şeyler. Amerika'da direkt homeless diye bir kültür var en basitinden. Türkiye'de bu yok. Hani yerli Ice Spice bu kadın hiçbir zaman istese de olamayacak. Çünkü çok beceriksiz bu konularda. Bunu sadece Türkiye'de ılık bir sol kesim var ve bu kadını onlar yüceltiyor. Kimse de kusura bakmasın. Kalkıp da burada arkadaşlar saygı duyuyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum diyemeyeceğim. Çünkü ılık birisi değilim. Alizade'yi seven ve bunu dinleyen ve bunu yücelten hiç kimse benim saygım yok. Çünkü o kişilerin de kendisine saygısı olduğunu düşünmüyorum. Finale baktığımız zaman da birazcık tekrara binecek ama bunu düzeltmenin en güzel yollarından birisi dinlememek. Ama içerik üreticileri bazından gelirsek de bunlara video veya reaction tepki çekmemek. Bunları yaymamak. Abi Instagram sayfalarına bakıyorum. Alizade bir şarkı çıkarıyor, hemen lirik giriyor, şey giriyor, ona giriyor, buna giriyor, reklamlıyor, ediyor, TikToker'lar paylaşıyor. Bir kere şu rap şarkıcılarını P R'layan TikToker'ların tespit edilip ülkeden yemesi gerekiyor acilen. Çünkü günümüzdeki bütün bok ve şarkıları ahan da bu TikTokçular sokuyor. Nefret ediyorum. Kimse gereken değeri almıyor. Kimse gereken değeri bunlar yüzünden göremiyor. Ama geldiği zaman renkler, zevkler, kimse karışamaz, kimse edemez. O zaman kalkıp para karşılığında P R yapmayacaksın. Zekalı. Evet, artık içimdekileri kustuğuma göre bugünlük benden bu kadar. Aşağıda Discord'um, Instagram'ım ve diğer sosyal medya hesaplarım var. Oralardan beni takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz efendim.